AnTuTu'nun Kasım 2023 performans sıralamasına göre en hızlı Android telefonlar şunlar. 1. Red Magic 9 Pro artı 2.188.631. 2. Vivo X100 2.184.153. 3. iQOO 12 2.174.484. 4. iQOO 12 Pro 2.141.004. 5. Vivo X100 Pro 2.109.880. 6. Xiaomi 14 Pro 2.006.861. 7. Xiaomi 14 2.004.263. 8. iQOO 11S 1.647.756. 9. OnePlus Ace 2 Pro 1.642.418. 10. Vivo X90 Pro artı 1.629.535. Red Magic 9 Pro artı liderliği sürdürürken, genel olarak Snapdragon 8 Gen 3 Yonga seti performansıyla dikkat çekiyor. Sizin favori cihazınız hangisi?